Haberler bomba gibi düştü dostlar. PlayStation Store'dan tam yüz altı oyun kaldırıldı. G T A altı gerçekten PlayStation altı için mi hazırlanıyor? Ayrıca Xbox Series S'te çıkacak olan G T A altının performansı yarı yarıya düşebilir. Ve nihayet Soulslike türündeki heyecanla beklenen oyun Wuchang'de çıkış yaptı. Bakalım oyun dünyasına bizleri neler bekliyor, ayrıntılara hızlı bir şekilde geçelim efendim. Son günlerde PlayStation cephesinden ilginç bir haber geldi dostlar. Japonya PlayStation Store'undan yüzden fazla oyun kaldırılıyor. Evet, tam olarak yüz altı tane oyun kaldırılıyor. İlk duyduğumda ben de şaşırdım. Çünkü bu kadar büyük çaplı bir silme operasyonu sık gördüğümüz bir şey değil. Fakat ayrıntılara girdiğimizde kaldırılacak oyunların tamamı Japonya merkezli Entergram isimli bir yayıncıya ait. Bu firma özellikle görsel roman türünde, yani hikaye odaklı anime tarzı oyunlar geliştiriyor. Listede PlayStation dört oyunları da var, P S Vita oyunları da. Ve şirketin yaptığı açıklamaya göre bu oyunlar otuz Eylül iki bin yirmi beş tarihinden itibaren mağazadan tamamen kaldırılacak. Tabii akla hemen şu soru geliyor. Türkiye'deki oyuncular bundan etkilenecek mi? Neyse ki bu haber bizi doğrudan ilgilendirmiyor. Çünkü bu kaldırılma işlemi sadece Japonya mağazası için geçerli dostlar. Yani Türkiye, Avrupa ya da Amerika mağazalarında bu oyunların çoğu zaten yok ya da hiç yayımlanmadı. Ama Japonya P S N hesabı olanlar veya Japonya üzerinden dijital alışveriş yapan oyuncular için bu durum gerçekten ciddi. Önümüzde yaklaşık bir buçuk iki ay falan var sanırım. Almak isteyen olursa buyursun alsın dostlar, otuz Eylül'de tamamen kalkacakmış. İşin ilginç yanı da Entergram bu oyunların neden kaldırıldığını açıklamış değil. Ama büyük ihtimalle telif süresi dolmuş olabilir ya da artık gelir elde edemedikleri için sistemden çekiliyorlardır. Ayrıca yayınlanan bilgilere göre kaldırılacak yüz altı oyundan sadece otuz dört tanesi başka yayıncılarla ileride mağazaya geri dönebilirmiş. Geri kalan yetmişin üzerindeki oyunda dijital olarak bir daha asla erişilemeyecek. G T A altı için de yepyeni haberler peş peşe geliyor dostlar. İddiaya göre G T A altı PlayStation beşte değil ama Pro'da altmış F P S'i anca kaldırabilecekmiş. İsmini sıkça duyduğumuz Dedektif Seed adlı sızıntı kaynağına göre Sony mühendisleri ile Rockstar ortaklaşa çalışıyor. Hatta Mayıs iki bin yirmi altıda planlanan PlayStation beş Pro güncellemesiyle Super Resolution iki ve F S R dört gibi yeni teknolojiler gelecek ve G T A altının altmış F P S'te stabil şekilde çalışması hedeflenecek. Bu gelişme olursa PlayStation beş Pro artı G T A altı paketi olası bir kampanyayla satışa çıkabilir. Ancak tüm bunlar resmi açıklama değil. Sony ya da Rockstar tarafından henüz doğrulanmadı dostlar. Bunu bir kenara not düşelim. Öte yandan bazı eski Rockstar geliştiricileri ve P C gaming uzmanları oyun tasarımının zaten işlemciyle sınırlı olacağına dikkat çekiyor. Yani hem standart PlayStation beş hem de Pro'daki işlemci aynı Zen iki tabanlı G P U olduğu için, yani işlemci olduğu için altmış F P S performans modu sunulsa bile darboğaz veya oyunda kısılma, grafiksel olarak düşürülme görebiliriz. Bu da demek oluyor ki G T A altıyı tam anlamıyla böyle deneyimlemek istiyorsak dostlar PlayStation altıyı bekleyeceğiz gibi gözükmekte.
Ve gel gelelim bir taraftan da tartışmanın diğer tarafına, yani Xbox tarafına. Çünkü burada da büyük bir olay patlak verdi dostlar. Biliyorsunuz ki G T A altı hem Xbox Series S'te hem de X'te çıkacak dostlar. Bu resmi olarak açıklandı. Aranızda muhakkak duyanlar da vardır. Microsoft'un oldukça net bir politikası var. Bir oyun Series X'e geliyorsa Series S'te de çalışmak zorunda. Eğer ki sen bir oyun yapıyorsan ve Series X'e çıkartıyorsan bunu S'e de uyarlaman lazım. Bu ilk başta oyuncular için kulağa adil gelse de geliştiriciler açısından pek de öyle kolay bir şey değil dostlar. Çünkü Series S teknik olarak Series X'in neredeyse yarısı kadar güçlü. Özellikle işlemci gücü benzer olsa da ekran kartı ve RAM tarafında ciddi farklar var. Peki bu ne anlama geliyor? Rockstar G T A altı gibi devasa ve detaylı bir oyunu geliştirirken Series S'e de uygun olacak şekilde bazı optimizasyonlar yapmak zorunda kalacak. Belki gölgeler, yansımalar, N P C yoğunluğu, hatta trafik gibi detaylarda kısıntılar yapılacak. Ama asıl tartışma da zaten burada başlıyor dostlar. Bu kısıtlamalar sadece Series S'i değil, Series X'i, hatta PlayStation beşi bile etkileyebilir. Yani oyun tüm platformlarda aynı deneyimi sunmak için grafiksel ve performans olarak aşağıya çekilebilir. Bazı oyun geliştiricileri daha önce bu durumu dile getirdi. Hatta Baldur's Gate üçün Series S'te co-op modunda sorun yaşanması oyunun Xbox sürümünü aylarca geciktirmişti. Rockstar gibi bir firma için bu engeli aşmak muhtemelen ciddi kaynak ve zaman harcayacak gibi gözükmekte. Ancak şunu da unutmamak lazım dostlar. Series S çok geniş bir kullanıcı kitlesine sahip. G T A altı gibi bir oyunun satış başarısı için bu kitleyi dışlamak mümkün değil. Bu nedenle oyun elbette çıkacak ama hangi görsel detaylardan fedakarlık edilecek bu henüz belirsiz. Bazı sızıntılara göre Series S için otuz F P S hedefleniyor. Belki de dinamik çözünürlükle birlikte çalışacak. Series X içinse daha yüksek çözünürlük ve altmış F P S modu olabilir. Ama tabii bunlar sadece birer iddia. Resmi bilgiler henüz açıklanmadı. Wuchang Fallen Feathers, umarım böyle okunuyordur. Daha önce tarafıma ulaşan fakat vaktim olmadığı için deneyimleyemediğim bir yapım dostlar. Muhtemelen bu videodan sonra da kendisini deneyimlemek için başına geçeceğim. Uzun süredir geliştirme sürecinde olan ve Souls-like türüne göz kırpan Çin menşeli bir aksiyon R P G türüne ait olan oyunumuz iki bin yirmi beşin dikkat çeken yapımlarından birisi olma potansiyeli taşımakta. İnternete düşen ilk izlenimlere göre Wuchang karşımıza hem atmosferiyle hem de savaş dinamikleriyle oldukça iddialı bir şekilde çıkıyor. Görsel kalite açısından triple A olmasa da oldukça başarılı gözükmesiyle ve tüy laneti mekanizması ile dikkatimi çekmişti bu oyun dostlar. Genel izlenim olarak özellikle Souls-like türünü seven oyuncular için denemeye değer bir yapım gibi duruyor. Bloodborne veya Sekiro'ya hasret kaldıysanız ve farklı bir coğrafyada geçen bol atmosferli bir deneyim arıyorsanız bu oyunu radarınıza girmesi lazım diye düşünüyorum. Kaldı ki muhtemelen bu video yayınladığım andan itibaren Game Pass'te de bedava olarak oynanabilir durumda. Yani en fazla ne olabilir ki, deneyin, olmazsa tek hamlede silersiniz abi.
Ve gel gelelim videonun son haberine. Biliyorsunuz ki dostlar, Epic Games yaz indirimlerine girmişti ve hala devam ediyor. Ben de tabii sizler için güzel bir video paylaştım. Her ne kadar istediğim verimi alamasam da aranızdan beğenen arkadaşlarımız oldu videoyu. Olur da o videoya göz atmak isterseniz sizler için linki sabitlemiş olduğum yorumlara bırakırım. Şu an bir tane daha indirim videosu hazır bekliyor. Fakat paylaşıp paylaşmama konusunda kararsızım. Olur da videoyu buraya kadar izlediyseniz bu konu hakkında da yorumlarınızı benimle paylaşmayı unutmayın. Havalar çok sıcak, aman ha dikkat edin dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Cansınız, iyi ki varsınız efendim.